Peki o zaman çevreden biraz da yine astronomi konularına geçelim, kozmolojiye.
Geçelim hocam.
Yani kara deliklerden biraz bahsedelim. Geçen programda bu konuya girememiştik.
Evet.
Kur'an'da geçen ve kara deliklerle ilgili olduğunu düşündüğünüz ifadeler var mı? Öncelikli olarak bir kısaca kara delik dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Belki bunu ilk defa duymuş, yeterli bilgi sahibi olmayan izleyicilerimiz olabilir. Kısaca bir kara deliği anlatalım. Sonra da Kur'an'da bununla ilgili ifadeler var mı?
Yıldızların da bir sonu var. Yaşıyorlar. En sonunda onlar da bir yaşlılık süreci geçirdikten sonra ölüyorlar. Bir son bulmaları var. Yıldızlar büyüklüklerine göre bir son yaşıyorlar. Çok büyük yıldızlar güneşimizden kara delik oluyor. Daha küçük yıldızlar işte kırmızı dev oluyor. Kırmızı dev olduktan sonra beyaz cüce dönüyor veya nötron yıldızı oluyor. Farklı şekilde sonlar bekliyor. Bunların hepsi de çok çok ilginç sonlar. Kur'an'da bir ifade var. Bu 56. sure Vakıa suresi 75. 76. ayette. Ayetler şöyle geçiyor. Hayır, yıldızların mevkilerine yemin ederim. Eğer bilirseniz gerçekten bu büyük bir yemindir. Kur'an'da bu mevki ifadesi de birçok yerde bir şeyin son bulduğu yer anlamında kullanılıyor. Mesela Kehf suresi 53. ayete bakarsak suçluların mesela cehennemde sonlarını bulması ifade edilirken mesela diye mevki kelimesi kullanılıyor. Yani bir şeyin son bulduğu yer. Şimdi Kur'an'da birçok böyle yemin etme, vurgulama çok vardır. Fakat bilirseniz bu büyük bir yemindir ifadesi bir tek burada kullanılıyor. Bu 76. ayette kullanıyor Vakıa suresinin ve yıldızlarla ilgili kullanılıyor. Yıldızlarla ilgili baktığımızda evren içinde gerçekten çok büyük diyebileceğimiz fenomenler kara deliklerin içinde ve bütün yıldızların sonu senaryolarında nötron yıldızı olsun, kırmızı dev olsun hepsinde karşımıza çıkıyor. Mesela kara delikte bizim güneşimizden, ki güneşimiz de dünyanın kat kat büyüğü, büyük yıldızlar kendi içlerine çöküyorlar ve içlerine çöktüklerinde oraya gelen ışık bile ondan kurtulamıyor. Işık bile kurtulamadığı için ışığın oraya çarpıp da bize gelmesi mümkün değil. O yüzden onları göremiyoruz. O yüzden isimleri kara delik. Çünkü biz uzaydaki cisimleri görmemiz de onlara ışık çarpıp da bize gelmesiyle oluyor. Ama burada ışığın da ondan kurtulamadığı için yer çekiminden çok çok hızlı ışık gitse de o bir kara delik oluyor. Fakat biz onu bir nereden biliyoruz? İşte matematik hesaplardan biliyoruz. Aynı zamanda önceden matematik hesaplarla keşfettiğimiz şeyi etrafına kara delik olduğunu düşündüğümüz yerde yapılan etkileri incelediğimizde o matematiksel hesaplarımızda birçok şeyi tutuyor. Böylece kara deliklerin varlığından bilimde şüphe eden ciddi anlamda kimse olduğunu söyleyemeyiz.
Peki Kur'an-ı Kerim bu noktada ne diyor hocam bize? Yani kara delikleri işaret eden bir takım ifadeler var mı Kur'an'da?
Burada önemli olan yani yıldızların son bulmasında da olağanüstü bir fenomen olduğuna Kur'an dikkat çekiyor. Çok fazla detay vermiyor. Mevkilerine, yani son bulma alanlarına dikkat çekiyor. Ve bilirseniz bu büyük bir yemindir diyor. Burada büyük bir olay olduğuna ilgili bir dikkat çekiyor. Mesela diyelim sırf nötron yıldızlarından siz bir kaşığı alsanız, O bir kaşığın nötron yıldızının işte milyarlarca tona karşılık gelebiliyor. Kırmızı devinde bir kaşığı diyelim milyonlarca ton ağırlığa karşılık geliyor. Müthiş bir çekim gücü uyguluyorlar. Işığın bile kaçamayacağı şekilde. Bu kadar büyük ağırlıkları var. Bunlar insan zihninin zor kavrayacağı kadar büyüklükler, bu kadar yüksek bir çekim gücü, bu kadar büyük bir ağırlıkta olmaları. O yüzden yani ayette bunun büyüklüğe dikkat çekilmesinin de bence ince bir şey var. Bir de son bulmasına dikkat çekilmesi önemli.
Yani buradaki herhalde özellik şey değil mi hocam? Yani biz Antik Yunan'dan beri mesela Aristoteles'in yıldızların ezeli bir yakıtla yakıldığına inandığını görüyoruz. Ve uzun dönemde aslında yıldızların sonsuz olduğu inancı var. Ve Kur'an-ı Kerim buna dikkat çekmesi, yani yıldızların bir sonu olduğuna ve yıldızların bu yerlerine vurgu yapması herhalde burada çok incelikli bir gönderme.
Elbette. Yani yıldızları bir sonu olacağı fikri hep böyle aynı şekilde yıldız gözükünce onun son bulduğu alanda bir enteresanlık olduğu fikri kimsede mevcut değil. Biz bugün yıldızların sonunu incelediğimizde Kur'an'ın o yıldızların sonuna işaret etmesiyle ilgili olgudaki muhteşemliği daha iyi anlayabiliyoruz.
Hocam iyi.